Aldıkları cezanın koşullu salıverme tarihine kadarki sürenin en az onda birini ceza infaz kurumunda geçirme mecburiyeti getirildi. Daha öncesinde tabii hepinizin bildiği gibi 2 yılın altındaki suçlar bakımından 1 yıl koşullu salıverme, 1 yılda maktu denetimli serbestlik süresi nedeniyle 2 yılın altındaki cezalarda cezaevinde kalmama, cezaevinde bulunmama durumu toplumda cezasızlık algısına neden olduğunu hepimiz biliyoruz. Suç işledi, yanına kar kaldı. Özellikle basit suçlar dediğimiz ama karşılıklı olarak tartışmalara neden olan, basit suç olarak görülen ancak 2 yıla kadar olan ama toplumda bir takım huzursuzluklara neden olan bu konunun çözümüyle ilgili olarak meclisimize sunduğumuz taslak kabul edildi ve bu anlamda artık yeni düzenlemeyle 2 yıl ceza alan koşullu salıverme tarihine kadarki sürenin onda biri dediğimiz, yani en az 36 gününü cezaevinde geçirmek durumunda kalacak. Hiç cezaevine girmiyordu. 36 gün cezaevinde kalma durumu olacak. Bir yıl ceza almışsa 18 gün cezaevinde kalma durumu olacak. Yine 6 ay ceza almışsa en az 9 gün cezaevini görecek. Dolayısıyla bu da toplumda cezasızlık algısını, denetimli serbestlikten kaynaklanan o bir yıllık otomatik uygulanan süre nedeniyle toplumdaki eleştirileri ortadan kaldırmaya yönelik önemli bir düzenleme yürürlüğe girmiş oldu.